Şimdi bir video daha çekmek istedim sizlere. Bu videomda Windows on bir kurduğunuzda bir ağ bağlamanızı istiyor ya. Burayı nasıl atlayacaksınız? Bunu anlatmaya çalıştım. Kamerada bir türlü odaklamadı ya. Güzel bir kamera alacağım inşallah. Ee, şimdi şuradaki yani Wi-Fi ekranındayken bilgisayarınız Shift ve F on tuşuna basıyorsunuz. Komut sistemi geliyor. Bu ekran geldiğinde arkadaşlar bunu yazıyorsunuz. Ben bu kodu açıklama kısmına yazacağım. Enter yapıyorsunuz ve bilgisayarınız yeniden başlayacak şimdi. İnşallah şarjı bitmez bilgisayarın. Şarjını takmamıştım çünkü. Evet, açılıyor. Şimdi bilgisayarımız arkadaşlar otomatikman e, Wi-Fi istemeden, Wi-Fi'ye yani internete bağlamadan açılmamızı isteyecek. İnternete bağladığınızda arkadaşlar Microsoft hesabı vesaire falan istiyor ya. Orayı rahatlıkla atlıyor biliyorsunuz.
Ee, benden konuşabilir miyim? Ha, ne konuşacaksın? Bana söyle, ben anons edeyim. Ha, sen beni beğenmiyor musun?
Evet.
Tamam
Tekrar başa dönüyor. Atlıyoruz. Şimdi internet bağlantım yok dedim. Artık gördüğünüz gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi cihaz otomatik olarak Wi-Fi'ye bağlamadan açıldı. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Söyleyemedim, kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı geceler. Görüşmek üzere.